Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere Karamela marka kendi üretimimiz olan önü kanguru cepli sıfır yaka sweatshirt modelini tanıtıyor olacağız. Bu modelimiz kışlık bir modeldir. İçi bu şekilde şardonludur. yüzde seksen pamuk, yirmi polyester içerir. Oldukça yumuşak bir yüzeye sahiptir. Ee, önden kanguru cepli, yakası ve kolları ribanalı bir modeldir. Tamamen kendi tasarımımız ve üretimimiz olan bu model iki on dört yaş arası Karamela nokta com nokta tr'de ve Karamela mağazamızda satıştadır. Ee, bu sweatshirt'ün başka renkleri de mevcut. Aynı zamanda aynı renk tonunda altı da, eşofman altı da mevcuttur. Oldukça rahat, kış ve bahar aylarında kullanılabilir. Ee, sweatshirt'ün etek kısmını şöyle büzebiliyoruz. Önü hafif kısa, arkası hafif uzun bir modeldir. İstenirse buradan böyle bu şekilde bir düğüm atılabilir. Şöyle önü büzülebiliyor. Karamela nokta com nokta tr'de ve mağazamızda satışta.